Merhabalar, ben Ahmet, C S G Creation kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte peltierleri kullanılan bir mini klima yapacağız. Bu mini klimayı tamamladıktan sonra bir oda soğutulabilir mi? Ya da avantajlı ya da dezavantajlı şeyleri neler? Bunları tartışacağız. Aklımdaki mini klima tasarımını kağıda dökerek başlıyorum. Bu projede havayı soğutacak olan kısımlar peltierler olacak. Peltierlerin de bir kısmı çok ısınırken bir kısmı çok soğuyacak. Dolayısıyla ısınan kısmı soğutmak için bir heatsink, soğutma modülü yapmamız gerekiyor. Yaptığımız mini klimayı Wi-Fi'ye bağlayacağım. Bu sayede dışarıdayken dahi telefonda komut verdiğimde Wi-Fi çalışabilecek. Ancak bunu sağlayabilmek için Arduino'nun bir MOSFET modülüne komut vermesi gerekiyor. Dolayısıyla burada gözüken I R F beş yüz kırk MOSFET modülünü kullanacağım. dört kanallı bir MOSFET modülüdür kendisi. Hem peltierlerin hem de fanların güçlü ve doğru bir şekilde çalışabilmesi için bir power supply'e ihtiyacımız var. Bunun için üç yüz wattlık bir power supply kullanacağım. Bu dört kanallı MOSFET modülünü desteklerken dahi on iki voltluk besleme hattını soldaki iki pine bağlayacağım. Projemizde NodeMCU adlı E S P seksen iki altmış altı bulunan bir kart kullanacağım. Bu kart kendinden Wi-Fi desteği sağlayacak. Aynı zamanda üzerindeki pinler ile istediğimiz komutları verebileceğiz, sıcaklığı değerlendirebileceğiz. Mini O L E D ekranıma dört tane kutucuk yerleştirdim. Bu kutucuklardan her biri bağlı bulunduğu peltierin sıcaklık durumunu bize bildirecek. Böylelikle kontrol aşamasında da peltier ne kadar ısınıyor bunu görebileceğim. Aynı zamanda yazılıma peltierin maksimum elli dereceye kadar ısınmasını izin veren bir sistem ekleyeceğim. Böylelikle peltier zarar görmeyecektir. Projede kullandığımız kartta çok fazla pin yok. Fakat dört farklı ısı sensörü bağlamamız gerekiyor. Dolayısıyla D S on sekiz B yirmi dijital ısı sensörü kullanacağım. Bu sensörlerin en temel özelliği her biri kendine ait adresleri bulunuyor. Bu adresleri tek tek bulduktan sonra hepsini tek pine bağlasam dahi adres farklılıkları sayesinde ısı derecelerini farklı olarak aktarabilecekler.
Peltierler temelde bir tarafı ısınırken diğer tarafı soğuyan yarı iletken malzemeler. Fakat ısınan tarafı doğru soğutursak ve ısınan tarafı ne kadar çok soğutursak soğuyan taraf da bir o kadar soğuyacaktır. Yaklaşık iki taraf arasındaki fark otuz derece civarındadır. Üzerine peltierleri sabitleyeceğim, aynı zamanda havanın içerisinde soğuyup üst taraftan dışarı çıkabileceğim bir pimaş boru kestirdim. Bu yüz milim çapına sahip bir pimaş boru.
Peltierlerin montajlarını tamamladıktan sonra peltierlerin üzerindeki fanların sürekli olarak dönmesini istiyorum. Bu yüzden on iki voltu tek parçada aktarabileceğim ve dağıtabileceğim böyle küçük bir kutu tasarladım.
Hava kanalımızın bir altına bir de üstüne birer tane on iki volt yüksek devirli fan bağladım. Bunlarla beraber alt taraftan havayı alırken üst taraftan havayı üfleyecek.
Kurduğum sistemde peltierlerin sıcak olan tarafın sıcaklık derecesi ortalama yirmi beş ile otuz derecedeydi. Bu da peltierlerin soğuk olan kısmını sıfır ile eksi beş derece arasında tutmama yeterli olacaktır.
Havayı ne kadar çok soğuk olan peltierler ya da soğuk olan yüzeyle temas ettirirsem o kadar çok soğuyacak. Dolayısıyla bu peltierler arasına bakır boruları öreceğim. Yaptığımız klimanın kablolarını ve power supply'ı saklayabilmek için bir ünite tasarladım. Bu ünitenin üst ve alt kapaklarını eski kullanmadığım filament rulolarından yapacağım.
Peltierleri soğutan fanlar sürekli çalışıyor. Fakat klima devreye girdiği zaman peltierlere güç geliyor ve alt ve üst taraftaki fanlar devreye girip çalışmaya başlıyor. Fakat bunu diyelim ki dışarıdayken nasıl anlayabiliriz? Bu yüzden buz rengi led alıp bunları peltierlere bağladım ve peltierler devreye girdiğinde artık led yanacak.
Evet, projemizi tamamladık. Şimdi artıları ve eksilerini bir değerlendirelim. Üstteki hava çıkışı tarafından üflediği hava ortalama on dokuz ila yirmi derece oldu. Fakat bu soğukluğa ulaşabilmesi için minimum bir veya bir buçuk saat çalışması gerekti. Peltierler anca kendini dengeleyip soğutmasını gerçekleştirebiliyordu. Bu mini klimayı yaklaşık sekiz saat boyunca aralıksız çalıştırdım. Peltierlerin bu aradaki bütün sıcaklık değerlerini kaydettim. Baktığımda ise genelde otuz beş derecenin üzerine pek çıkmadı peltierler. Karşı taraftaki soğukluklar ise, yani soğuk olan tarafı ise yaklaşık eksi bir veya sıfır derece aralığında kaldı.
Ortalama beş metrekarelik bir odada bu testi yaptım. Camlar ve kapılar da kapalı olacak şekilde. Bu testin sonucunda sekiz saatin ardından yaklaşık yirmi iki yirmi üç derecede sabit bir sıcaklık elde edebildi. Elbette ki bu test gece veya gündüz sıcaklık farklarıyla tabii ki de değişkenlik gösterecektir. Ben bu testi İstanbul'da Temmuz ayında gece vakti yaptım. Projenin eksilerine gelir isek aslında gerçekten büyük bir alanı soğutmak için kesinlikle yetersiz. Hava çıkışı çok zayıf. Daha hızlı bir fan elbette ki koyulabilirdi. Ancak içerisindeki hava daha hızlı çıkış yapacağı için yeteri kadar soğumayacaktı ki bunu da denedim. Sizce bu proje bir zaman kaybı mı? Yoksa gerçekten işe yarar mı? Kararı size bırakıyorum. Yorumlarda belirtin.